Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün mutfağımda Starbucks kurabiyesi yapacağız sizlerle birlikte. Malzeme listesini sayıyorum arkadaşlar. yüz yirmi beş gram tereyağımız var, oda sıcaklığında beklemiş. Bir çay bardağı toz şekerimiz, bir çay bardağı esmer şekerimiz, bir adet yumurta, yarım çay bardağı dövülmüş cevizimiz, bir tatlı kaşığı nişastamız, bir adet kabartma tozumuz, bir adet vanilyamız, yüz gram damla çikolatamız, seksen gram normal sütlü çikolatamız var. üç üç buçuk çay bardağı ise unumuz var arkadaşlar. Daha sonra hamurumuza ilaveten bir tatlı kaşığı kakaomuz var orada. Bir de pul beyaz çikolatamız var, yüz gram. Malzeme listelerimiz bunlar. Hadi isterseniz birlikte mutfağa geçelim. Var olanlarla, illa hepsinin olması şart değil. Onun yerine başka bir e, alternatif üreterekten güzel bir kurabiye hazırlayalım. Yine bugün günlerden cumartesi, pandemisiz günlerde inşallah daha güzel şekilde, daha neşeli bir şekilde sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyarım. Evet, bizlere kolay gelsin. Şimdi başlıyoruz yapımımıza. Tereyağı oda ısısında beklemiş olan tereyağımızı öncelikle aldık kabımızın içerisine. Bir bardak toz şekerimizi ilave ediyoruz. Esmer şekerimizi de ilavesini yapıyorum. Karıştırıyoruz. Yumurta ilavemizi yapacağız. Bakın arkadaşlar, şu şekilde kıvam. Nişastamı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığıydı nişastamız. Hamur kabartma tozumuz, vanilyamız. Kontrollü bir şekilde un ilavemizi yapalım.
Üç buçuk çay bardağı unumuzu tamamıyla aldı. Şu şekilde hamur elde ettikten sonra ceviz ilavemizi yapıyoruz. Damla çikolatamızı ilave ediyoruz. Arkadaşlar, damla çikolatamızdan sonra sütlü çikolatamızı da ilave edeceğiz. Şimdi güzelce kesme işlemine geçeyim ben. Sütlü çikolatamızı da ilavesini yaptık. Şimdi karıştırma işlemine geçiyorum tekrar. Bu arada e, yorumlarınız çok hoşuma gidiyor. Motivasyonunu artırıyor insanın, olumlu. Olumsuz şöyle, tabii eleştirel anlamında işte ben ya o kadar e, ilave etmedim, işte ben olsam şöyle yapardım, böyle yapardım. Güzel güzel o şekilde yorumları da kabul ederim. Güzel e, sevgi saygı çerçevesinde. Bunun güzel olduğunu düşünüyorum. Belki bir eksik, bir fazla bir şeyler olmuş olabilir. Ee, kanalıma da bu arada abone olmanızı isterim. Ee, güzel şeyler yapmak istiyorum. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Genelde günlük işte evimde neler pişiriyorsam ya da aklıma gelen değişik bir fikirle onları size sunma niyetindeyim. İnşallah güzel bir yola baş koyduk. Hayırlısıyla devam edeceğiz böyle arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum tekrar. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir ceviz büyüklüğünde aldım. Aralıklı bir şekilde yerleştireceğim.
Kendisi zaten yaygın bir hal alacak. Onun için merak etmeyin bu kadar ayrık neden diye. Yavrularımız işte Starbucks kurabiyesi diye şu an belki canı isteyebilir. Anneler de mutfağa geçsin. Olduğu kadar malzemeler. Yap yapıştır. Şimdi bunları böyle fırına vereceğim. Son bir tane daha. Bir tepsi daha çıkacak arkadaşlar. Bu şekilde. Biz fırına gider. Şimdi de harcımızın içerisine kakao ilave edeceğiz ve pul beyaz çikolataları ilave edeceğiz. Kakao da yapmaya tercih ettim arkadaşlar. Şimdi kakaomu ilavesini yapıyorum. Daha sonra da beyaz çikolatamızı ilave ederiz. Bazılarımız kakaoluyu daha çok tercih ediyoruz. Dolayısıyla hepimize hitap etsin. Acaba sizlerde bugün ne yemekler var? Yorumlara eklerseniz hem fikir sahibi olmuş oluruz, birbirimize de yardımcı oluruz bu konuda. Çünkü ev hanımlarının genelde şikayet ettiği konulardan birisi de ne yemek pişirsem, ne tatlı yapsam, yemeğin üzerine bir tatlı canım istedi ya da bir şekerli bir şeyler olsa. Hazırın dışında. Hazır hemen bir gofret yiyiveririz, bir çikolata alıveririz. Ama emekli yiyeceklerinde hali ve tadı bir bambaşka. Şimdi de diğerini ilave ettim. Beyaz çikolatayla da biraz döndüreceğiz. Kırmamaya özen gösterelim arkadaşlar.
Arkadaşlar iki tepsi çıktı. Bir tepsi kakaolu, bir tepsi ise sade olmak üzere. Starbucks kurabiyeleri fırında. Biraz sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi sade kurabiyemi çıkardım fırından. Onu yerleştirdim. Servis tabağına aldım. Sıra şu an çıkmış olan kakaolu kurabiyemizi şöyle bir dakika beklettim ve şimdi bardağın arka kısmıyla hafif şöyle bastıracağız. Dışı çıtır, içi yumuşak kıvamlı, çok güzel bir kurabiye oldu. Arkadaşlar Starbucks kurabiyemiz hazır. Yapana ve yiyene afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.